Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zooba oynuyoruz ve çok mutluyum. Çünkü birinci olarak arkadaşlar 18. ligde 30.000 kupaya sadece 500 kupa kaldı. Tabii onu başka bir videoda değineceğim. İyice efsanevi kupayı da sizle birlikte açacağız. Ondan önce etkinlik geldi. Şu an ona da değinmeyeceğim. Onu da yani başka bir videoda anlatmam muhtemelen. Ama kasın çok güzel. Özellikle büyülü patiler herhangi bir karakteriyle oynarsanız artı 15 veriyor. Bu çok büyük bir şey. Bir de bir oyuncu yenmekten artı 5 daha veriyor. Artı 20 yani. Bir de etkinlik karşılaşmasından artı 40 yani. Her oyuncu yendiğinizde siz 20 20 20 20, 5 oyuncu yerseniz yani 6 7 100 puan birden veriyor yani size direkt olarak. Çok güzel bir teklif bu. Bu yüzden muhakkak bu etkinliği kasın. Kasın, kasın. Ondan önce arkadaşlar değineceğim şey arkadaşlar. Mağazamıza bir bakalım ilk. İki tane bildirim gelmiş neymiş. Evet. Evet, bunları da açacağız zaten size. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar belki size de gelmiştir. <coughs> Bana kişiselden 8 adet çok çok güzel kasalar geldi. Çok çok güzel kasalar geldi. 3 tane de şu şekilde ne olduğunu bilmediğim çıkartma gibi bir şey geldi muhtemelen. Ve çarpı 3 jeton kazandığımız şey de var. Yükselme çılgınlığı var. Bir de keşke kasalar tekrar açma şeyi de olsa daha iyi olurdu. Ama hazır videoya geçmişken onu beklemiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle anlamışsınızdır belki. Toplu sandık açılımı yapıyoruz. Hemen arkadaşlar ben kişisele gelen ödülleri toplamak istiyorum en baştan başlayarak. Bakalım çıkartma mı vermiş, ne vermiş. Hemen birinci özel mesajımızı aldım. 1000 jeton verdi arkadaşlar bize. Hemen ikinci özel mesaj. Enjoy this free reward on us mesajımızı aldım. Kafası karışmış şey. Bu 100 bin liralık jetonluk şeydi. Yani 100 bin jeton verdi arkadaşlar. Çok güzel bir emoji verdi. Hemen üçüncü ve son Enjoy this free reward on us şeyimizi açtım huzurlarınızda. Ve bu da arkadaşlar 100 bin liralık o duygu arkadaşlar. Bebek Henry duygusunu bana vermiş bulunuyor arkadaşlar. Şimdi hemen altın kasamızı açmak istiyorum. Şunun da bir resmini çekmek istiyorum arkadaşlar ama çekemiyorum.
Evet arkadaşlar, sizi biraz bekletiyorum ama ben hemen bir telefonumdan çekeyim ben. Çünkü maalesef tabletimin resim çekme şeyi güzel değil arkadaşlar. Maalesef çekilmiyor resim. Bu yüzden arkadaşlar hemen ben telefonumdan ilk defa ve son defa yapacakları bir şeye maruz kaldığımız için şunun fotoğrafını bir çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, huzurlarınızda çektim bunu da. Evet arkadaşlar, hadi birinci altın kasamızdan bakalım neler çıkacak. Baya bir karakter yükseltmesi de yapacağız çıkan şey jetonlarla. Hadi birinci huzurlarınızda açtım arkadaşlar. Birinci altın kasamız. Finn verdi arkadaşlar. Güzel, seviyorum. Ve 1500 artı 3'ten de tam 4500 şey verdi. <clears throat> Evet arkadaşlar, zümrüt kasamızı açıyorum. Cadılar Bayramı Partisi'nden dolayı bunları bize huzurlarımıza vermiş durumda Zooba. Ben Cadılar Bayramı'nı artık çok seviyorum. Fey verdi. Keşke değiştirimiz olsa. Çünkü sevdiğim bir ve kullandığım bir karakter bulunmuyor Fey arkadaşlar. 21.910 jetonumuz da buradan geldi. Hemen arkadaşlar Concert on Destroying 50 Barrel Monster in Halloween Party. Daha yine bir altın kasamızı açtım. Evet, ne verdi? Kötü gidiyoruz şu anda. Zümrüt kasamız. Arkadaşlar umarım arkadaşlar karakter çıkarma şansı yok zaten. Erken erişimde bir karakterimiz var. Açtım. Skippy verdi. Evet. 10'da 2. Pardon. 6'da 2 gidiyoruz. Skippy'yi seviyorum. Açtım. Zek verdi. 10, 8, 6'da 3 arkadaşlar. Hemen arkadaşlar huzurlarınızda. Şuradan arkadaşlar ben efsanevi alet kutusu 13.300 liraya açtım arkadaşlar. Açtım, bakalım ne çıktı. 57.000 jeton. 172.700 jeton verdi ve maalesef hiçbir eşsiz öğemizi vermedi şu anda. Huzurlarınızda arkadaşlar bu şekilde bir kasa açılımı yapmış bulunuyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Hemen çıktım ve karakterlere geldim. Hemen bir de 50 40 30 bin jetonumuz kalacak. Evet.
30.000 jetonumuz kalacak. Bakalım arkadaşlar, gerek olursa para da alacağız. Ama olacağını düşünmüyorum fazla şu anda. Hemen arkadaşlar yükseltmelerden ben Skippy karakterimizi yükseltmek istiyorum. En sonunda bir de bir tane daha altın kasa açacağız arkadaşlar. Ve bir tane de efsanevi kasa açacağız sanırım biriktirdiysem. Evet. İçgüdüsünü de açtım arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bombadan hemen menzile bir tane, bir tane de bekleme süresine <coughs> şuna verdim. Öğeler, öğeler, öğeler. 14 seviye yükseltene kadar böyle iyi bence şu anda. Rekimizi yükseltmek istiyorum ben bir de hemen huzurlarınızda. 81 tane jeton var. 7. seviyeye yükseltiriz bunu da. 9. seviyede de biliyorsunuz ki yüksek seviye savaşları yapıyoruz sizlerle. Evet, 7'ye de yükselttik bu sırada. Hemen ön yuvası, ikinci öğe yuvasını açmış bulunuyorum ben. Sizlerin huzurluğunda. Hemen açtım. 7. seviyedeki şeyi açıyorum şu anda. Evet. Maalesef 8'e de yetmedi. Ama ben hemen 9'a atmaya çalışacağım arkadaşlar bunu. Sırf sizle şey yapacağım. Ya bugün değil de bu videoda değil. Ama bir ay içinde bu da 9'a gelmiş olur. Girdiğimiz maçlarla. Evet. Bir molotof bombası iyi gider bence buna. Bilgi. Evet, hemen silahlarımızdan da menzile beklemeye, menzile, menzile, menzile. Evet. Bunu da böylece yükseltmiş olduk. Ha. Bir de hemen aklıma gelmişken şu emojilerine bakalım. Evet. Şöyle donandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hemen etkinliklerden ben size son altın kasamızı vermek istiyorum. Şu şekilde huzurlarınızda. 1, 2, 3 bastım. Ne çıktı? Zek çıktı yine. Yine bir yükseltme yapacağız. Ben efsanevi de sizin huzurunuzda. Şapkadan arkadaşlar 500 5K'ya yakın jeton çıktı. Hazır mısınız arkadaşlar Efso'ya? Efso'yu açmaya hazır mısınız? En kaliteli sandıktan bakalım hangi karakterin fişi çıkacak. Bastım. Romeo çıktı. Vay be. Kaç jeton verdin? Çarpı 3'ten de ver. 85.000 jeton. Süper. Ne verdi? Ve boyalının da şeyi verdi. Fame geldi. Şimdi bug'a girdi. O yüzden benim hemen çıkıp girmem lazım oyuna. Merak etmeyin, bu bug oluyor ve hiçbir ödülümüz gitmedi. Verdi yani. Bir daha sandığımızı açamayacağız ama. Evet, hemen bir bakacağım yine de. Bir daha ona gir ona gir yapmamak için. Evet. Hemen karakterlerimize giriyorum ben. Romeo'yu arkadaşlar huzurunuzda bir 10 seviye falan yükseltmek istiyorum. Jetonumuz da var zaten. Hemen arkadaşlar ona da yükseltecek paramız var. Oo. Hatta 11'e de yükseltecek paramız var yani. <clears throat> Bir 12'ye yükselteceğiz sanırım Romeo'yu arkadaşlar huzurlarınızda. Zeki de 8'e yükseltecek para çıktı. Evet. Belki 13'e bile gider yani. Evet, kostümü en beğendiğim kostümü Amazon Romeo'yu da almış bulunuyorum. Hemen arkadaşlar devam ediyorum ben. 11. seviyeye yükseltmeye. Evet arkadaşlar, muhtemelen arkadaşlar çıktı 13'e yükseltecek paramızda. Jetonumuz pardon. 9'da bir tane atlamışım. Ne atladım? Ha, şunu almışım. Hemen 12 yükselteceğiz ve sonra da 13'e yükselteceğiz arkadaşlar Romeo'yu. Evet.
Sonra da Zeki yükseltip videoyu kapatacağız arkadaşlar. 50 binde vallahi gitti şu su ayakkabısından dolayı ha. Bir veriyor zaten. Evet. Arkadaşlar keşke 14'te çıksaydı ama çıkmadı. Hemen menzile veriyorum. Yere sermeye verelim biraz da. Yayda menzil, yere serme, bekleme ve mermi hızına verdim. Hemen mermi hızı, menzil, bekleme süresi ve bir tane daha mermi hızı. Öyle de son öğe olarak adrenalin iğnesi taktım. 4 seviye iş yapmaz çünkü. Pardon 4 seviye sabah kahvesi hiç iş yapmaz. Evet. Hemen zekimizi de yükseltiyoruz arkadaşlar. İyi, 9'a yükseltecek paramız çıktı bunu da. Para dediğim şey jeton arkadaşlar. İkisini karıştırabiliyorum ben de bazen. Şöyle muhabbet ederekten karakterlerimizi yükseltiyoruz arkadaşlar şu anda. 3. yuvamızı açtık arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi 5. öğede geldi. Fey videomda bahsettim onu da. Fey'de bir sonraki video olarak gelecek arkadaşlar. Biraz sırasız gitti videolar. Ama hangi videoya önem sırası yani. Bunu bekletemem. Çünkü size de aynı gün gelmişti. Ben de hemen çekmem gerekiyor. Şimdi iyi bir öğemiz yok çok da. Yani 3 seviye kahve fincanı hiç iş yapmaz. Vampir dişi iş yapardı. Aşırı kötü şu anda öğelerimiz var. Molotof orman ayakkabısı da gerekiyor. Sonuncu öğeye ne taksak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi öğemiz yok yani. Ya bir şey bile yok, anladınız mı? Bir misket bombası. Neyse ilk şunu yapayım, ben biraz düşüneyim. Bekleme süresi, menzil, bekleme süresi, mermi hızı, bekleme süresi ve öğemizi de arkadaşlar ateş kovucu en mantıklısını vermiş bulunuyorum arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar hesabımın son durumunu size göstermek istiyorum.
Evet, şu şekilde bir dakika birine mesaj yazmam gerekiyor, arıyor çünkü. Evet. En kötü seviyemiz 9 seviye, 343 kupa. Hedefimiz arkadaşlar Zooba'ya başlarken neydi hatırlatmak istiyorum. Bütün karakterleri tamamlamak ve şu anda bütün karakterleri tamamlamamıza sadece bazılarının çok sevdiği, bazılarının az sevdiği, bazılarının sevmediği, bazılarının aşırı sevdiği karakter olan, aslında karışık ve güzel bir karakter olan Zack kaldı arkadaşlar. Zack'i açtığımız an arkadaşlar hesabımızı karakter durumunu fulllemiş oluyoruz ve hedefimiz buydu arkadaşlar. Ve en düşük karakterimiz onu da 9'a attıktan sonra 9 şu anda. Hesap durumum bu. Umarım siz de bir an önce böyle bir hesap düzeni veya daha iyi bir hesabınız varsa en iyisine ulaşırsınız. Öğelerinizi fullersiniz. 5. öğe açarsınız. Dileğim bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Her şeyi de açtığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir beğeni ve like ve aboneyi de eksik görmeyin arkadaşlar. Abone olup kanalımıza beğen atmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar.